Hak her ikisinden beytini وَعَهِدْنَا اِلَى İbrahim'e ve İsmail'e, biz İbrahim'e ve İsmail'e ahdettik ki en tahhira beytiye, siz ikiniz benim evimi tertemiz tutun. Bu onların üzerine bir mükellefiyet. Cenab-ı Hak beytin kaidelerini, yerini tespit ettirip buldurduğu, sonra kaidelerini yükselttiği, sonra da burayı tertemiz tutmaları üzere onlardan söz aldığı. Tabii temizlik esasen Allah'tan gayrısına kulluktan temizlik, putlardan yani. Çünkü onlar neces, onlar pislik olan şeyler, inancı kirleten, pak olmaktan çıkaran şeyler. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bunlardan uzak tutulması ve temizliğinin korunmasını bir mesuliyet olarak yükledi. Belli ki onlar da aynı mesuliyeti, çünkü sürekli hayatta kalabilecek değiller. Onlar da aynı sorumluluğu alt soylarına aktardılar. Hz. İbrahim de öyle. Hz. İbrahim'den sonra Hz. İshak aleyhisselam, Hz. Yakup aleyhisselam. Bunlar hep bu temizliğin korunmasını, اِنَّ اللّٰهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ, Allah size dini pak kıldı, tertemiz kıldı. Bunu başkaca şeylerle kirletmeyin. Cenab-ı Hak bu işi yapanları da kirli kimseler olarak اِنَّمَا الْمُشْرِكُونَ نَجَسٌ diyor mesela. Allah'tan gayrısına kulluk bizatihi kirlenmenin, pislenmenin, kötüleşmenin kendisi. Dolayısıyla taharet de ancak Allah'a kullukta اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. Ancak Allah'a kulluk eden, ondan bağışlanma dileyen, şirk gibi Allah'tan gayrısına kulluğa filiz veren hususlardan dikkatlice uzak durmaya çalışan kimseler, bunlar mutatahhirler. Nasıl elbisesi kirlense elbisesinin kirlenmesine karşı kişi temizlik refleksiyle pak kalmaya uğraşır.
Aynı şey inanç süreçlerinde de böyle. Cenab-ı Hak böyle teşbih etti. Dolayısıyla hazır siz bu mabedin temellerini yükseltmişken ve bu mabedin ancak bana kulluk etmek üzere ta Hz. Adem'den başlamak suretiyle tesis edilmişken bu bana özgü olan yanını muhafaza edin. En tahira beytiya, benim evimi demek suretiyle de bu temizliğin ona özgü kalması hususunda, yani başkaca şeylere ibadete yol açmasın, başkaca şeylere ibadete buralarda imkan bulunmasın diye bunun temizliği korunması. Ve belli ki Cenab-ı Hak tarih boyunca da onlar kirlettikçe, yani sonraki gelenler zaman zaman, ki müşrikler böyle yapmışlardı, Hz. İsmail'den sonra onun soyundan gelenler Allah'tan gayrısına kulluk ile Kabe'yi kirlettiler. Hatta Kabe'yi bunun merkezi haline getirdiler. Cenab-ı Hak bu kez Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i gönderdi. Yeniden dinin pak kılınması, tertemiz kılınması ve Allah'tan gayrısına kulluktan temizlenmesi adına. Nitekim fethin gerçekleştiği günü Allah'ın Resulü bu temizliği gerçekleştirdi. Civarda ne kadar put varsa Kabe'nin civarında, içinde ne kadar put varsa bunların kırılması, dökülmesi, kaldırılması şeklinde. Ve hatta ondan sonra da diyelim ki oranın muhafazasına, Allah'tan gayrısına kulluktan muhafazasına dair ilahi bir korumanın işleyeceği intibası var ayet-i kerimelerden. Dolayısıyla ümmet coğrafyasında, İslam ümmetinde eğer tıpkı bizden önceki ümmetler gibi gün gelir de yine Allah'tan gayrısına kulluğa dair kimi şeyler belirirse, bunların yani en son Kabe'ye ulaşacağı veya en son Kabe'ye bulaşacağını düşünmek sanki daha isabetli yani. Çünkü Cenab-ı Hak orayı bir dirlik merkezi olarak tutacağı anlaşılıyor. Cealallahu l-Ka'betel beytel harama kıyamen linnâs. Yani orada Allah'tan gayrısına kulluğa fırsat vermeyeceği, belki hani kıyamete doğru en son, nitekim Deccal rivayetlerinde yani haremeyne giremeyeceğine dair anlatımlar var. Dolayısıyla şirk ve Allah'tan gayrısına kulluk elbette bu ümmete de bulaşacak. Çünkü Resulullah haber verdi. Yani hem dalalete sapanlardan hem Allah'ın gazabına uğrayanlardan efendim her ne kadar bütün dualarımızda Cenab-ı Hakk'a sığınsak da olmayalım diye Resulullah onların ardından gideceğimizi, onlar gibi yapacağımızı, tıpkı Hristiyanlar gibi hurafelere, batıl inançlara, Allah'tan gayrısına kulluğa, kişileri, peygamberleri artık zaman ne gösterir bilmiyoruz. Ve diğer taraftan Yahudiler gibi ilahi gazaba yol açacak süreçlerin karış karış peşine düşeceğimizi, onlar keler direğine girmiş olsa bizim de yine onların bizden önceki yaptıkları gibi benzer şeyleri yaparak yozlaştıracağımızın bilgisini verdi. Ve kesin kes söyledi. لَتَتْبَعُنَّ سَنَنَ مَنْ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ. Siz de sizden öncekilerin sünnetlerine, yaklaşımlarına, gidişatlarına karış karış uyacaksınız. Arşın arşın uyacaksınız. Kulaç kulaç onlar gibi yapacaksınız. Sahabiler merak edip sormuşlar. El-Yahud ve Nasara, Yahudiler ve Hristiyanlar mı kastın ya Resulallah? Hani netleştirelim diye. O da femen demiş. Yani başka kim ola ki? Dolayısıyla ümmet bu istikamette ilerlediği vakit bunun daha taşradan, daha dışarıdaki, uzaktaki coğrafyalardan savrulmaların yaşanacağını öngörmek, Kabe odağında, Beyt-i Haram odağında bunun hani ya bulaşmayacağı ya da en sona kalacağını düşünmek el verebilir. Çünkü daha tesisinde Cenab-ı Hak buranın temiz tutulmasını en azından bir hani numune olarak bir mabedin diğer mabetler gibi kirletilmeksizin, kim bilir neler olacak artık camilerde heykeller mi dikilecek, efendim camilerde namaz dışında ibadetler mi ihdas edilecek, icat edilecek? Yani Resulullah'ın kamil manada Cenab-ı Hakk'ın beklediği Allah'a kulluğun ölçüsünden de çerçevesinden de nasıl aşılacak, nasıl taşılacak bunları kestiremeyiz ama Yahudi ve Hristiyanların geldikleri noktaya bakarak kestirmeye kalkarsak onların mabetlerinde her türlüsü var. Yani Hristiyanlarda putlarda var, şekillerde var, suretlerde var. Hatta namazdan gayrı bir dünya ibadet var. Hatta namaz kalmamış gibi, namaz kaybolmuş. Yani secde kaybolmuş, rükû kaybolmuş. Sandalyeler üzerinde ufak tefek diz kırmalar, baş eğmeler kabilinden şeyler. O da yaparsan yani. Müzikler, şunlar bunlar, bunların yerini almış. Aynı şekilde Yahudi tarafta da orada da namaz kaybolmuş. Onun yerine başkaca şeyler almış. Allah'tan gayrısına kulluk dersen her iki tarafta da biri milliyetine kulluk ediyor. Kendilerini ilahlaştırmış. Diğerleri peygamberlerini, azizlerini ilahlaştırmış. Bunlar kirler, pislikler. Resulullah vefatına yakın Habeşistan'da kiliselerde gördüğü manzarayı annelerimizden birisi anlatınca Habeşistan'a hicret etmiş. Resulullah onların böyle dinlerini yozlaştırıp kirletmelerinden ötürü o sekerat halinde bile, ölüme yakın halinde bile öfkelendi, kızdı, hatta lanetledi onları. Dolayısıyla dinin Allah tertemiz indirmişken, saf indirmişken korunması muhatapların üzerine bir mesuliyettir. Çünkü bunu ben size pak teslim ediyorum. En kamil manada içinde herhangi bir kir, pas, pislik olmaksızın ve kolay bir şekilde مَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Dinde size bir zorluk da çıkarmadı. O bakımdan şeytan size sağdan, soldan, önden, arkadan gelip dininizi yozlaştırmayı, başta Allah'tan gayrısına kulluk süreçlerini oluşturmayı, taşınmaz, yüklenmez, hayat ile entegresi zor bir biçimde ağırlaştırmayı. Çünkü peygamberler gelince bir de bu ağırlıkları indiriyorlar. Önceki süreçlerde yüklenmiş olan, üzerlerine getirilmiş olan وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ. Çünkü bunlar Allah'ın yazmadığı kimi şeyleri ihdas edip, icat edip, peygamberlerinden öğrenmedikleri, Cenab-ı Hakk'ın emretmediği şeyleri bu kez sağdan yanaşarak dine ilaveten yüklemek suretiyle bu kez yaşanmaz hale soktukları bir ağırlaştırma söz konusu. Dolayısıyla şeytan o denli amansız bir düşman ki inanç bakımından tarif etmeyi, amel bakımından tarif etmeyi, her boyutuyla dediğim gibi yemin ettiği üzere ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ. Önden de yanaşmış, ardından da yanaşmış, sağından gelmiş, solundan gelmiş. Her boyutta bir yozlaştırmayı ve dolayısıyla Allah'ın dininin artık yani komedi haline almasını. اِتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِبًا. Gerçeğinden uzaklaşmış. Bugün gördüğümüz manzarada Hristiyanlık böyledir. Artık komik bir hal almıştır. Nerede o tertemiz اِنَّ اللّٰهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ diyen Hz. İsa Aleyhisselam'ın bütün peygamberler gibi Cenab-ı Hak'tan getirdiği o tertemiz inanç ve tertemiz kulluk, kolay, suhuletle başarılan, hayata yük oluşturmayan, Benzer şekilde Yahudilerdeki manzara da aynı şekilde. Nerede o adaletin, Cenab-ı Hak adına zulme karşı duruşun, ta Hz. İbrahim'de, İsmail, İshak'ta, Hz. Yakup Aleyhisselam'da görünen yanı nerede? Şimdi kendisini ilah belleyen, Allah'ın özeli sayan ve Cenab-ı Hakk'a karşı kendisini avantajlı gören, başkalarını hayvan gibi görüp, zulmün en beterini yapıp yine de Allah katında itibarlı olduğunu zanneden trajik bir savrulma. Yani ataları zalime karşı başkaldırının sembolüyken Hz. İbrahim gibi adaleti savunmanın, eşitliği insanlık ailesinde ve esenliği, hatta ötekini esirgemenin, yani Hz. İbrahim bir bakmışsın sapkınlık üzere olan kimselere azap geldiğinde onları esirgeyecek bir refleks sergiliyor. Oradan nereye? Ötekini yalnız Allah'a kulluk eder bir halde olmasına rağmen kesip doğrayan, her türlü zulmü ona reva gören ve bunu da güya kendi tırnak içinde dindarlığının bir gereği olarak yapan bir savrulmadan söz ediyoruz. Nasıl bir gazaba uğrama ki bu, Allah Azze ve Celle'nin tamamen şeytana nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin, artık şeytanların kendilerini Allah'ın dini namına zulümatın, zulmün ve zulümatın doruklarına götürdüğü bir resim ile karşı karşıyayız. Bu dini bir tablo. Karşı karşıya bulduğumuz tablo Allahsızların dünyayı ele geçirmek için yaptıkları bir zulüm değil. Karşı karşıya bulunduğumuz tablo Allah'ın kendilerine vaat ettiğini söylediği bir üstünlüğün ve adına toprağın her ne derseniz din adına işledikleri korkunç zulümlerin yaşandığı bir tablo. Yani çoğu Allahsız da olsa din adına işledikleri bir zulümü seslendiriyorlar. Maske bu. Dolayısıyla din eğer aslı ve esası üzere korunmazsa, şeytanın peşine düşülürse o artık Allah'ın dini değil şeytanın dini olur. Şeytanın dini de adalete değil zulme, iffete değil çirkinliğe, Dünyanın düşünün ki çirkeflik endüstrisi bunların elinde. Yani üretilen her türlü iğrenç görüntünün tamamına yakını bunların sermayesiyle, bunların sahip oldukları endüstrinin bir ürünü. Ve bunlar dünyanın antik dindarları, en eski dindarları, peygamber çocukları. Bizim korkumuz ne? Korkumuz Resulullah siz de onlar gibi olacaksınız kaygısını kesin bir dille bize haber verip aramızdan ayrıldı. Dolayısıyla buradan bakınca bunlar iyi günlerimiz gibi gözüküyor. Henüz daha Kabe'nin etrafında putlar yok, içinde putlar yok. Henüz daha camilerimizde putlar yok. Ne dalalete uğramak, ne gazaba uğramak bakımından henüz daha bunlar kadar çirkefleşmedik. Ama yolun yarısında geçtik gibi. Yani bugün ümmetin genel görünümüne bakarsanız dış silüet henüz daha kurtarır gibi gözükse de içi tamamen kof, yani için boşaldığı, dolayısıyla dışta çok kısa sürede, yani için koflaşması, boşalması biraz zaman aldı. Dış görünümün yıkılması daha ivedi gerçekleşebilir. O yüzden patır patır dinsizleşmenin patır patır, çünkü iç artık boş ya, dışa bir tek ortamını bulup, serbestliğini bulup inkarını hızlıca yapacakları bir jenerasyon geliyor gibi sanki. Öyle domino taşı gibi birbirini hızlıca tetikleyen inkar dalgası gibi. Ve artık dünyayı esas alan, Allah'ın vaadine tutunmaktan kopmuş, dini de varsa ticari bir yanı, henüz kitleler geliyorlar gidiyorlar. O zaman ticarileştirelim, menfaate dönüştürelim, kazanç kapısına dönüştürelim. Buradan kazancı sağlayalım. 100 kilometre ileride en iffetsiz, en çirkin ortamları oluşturalım.
Pragmatist davranalım diyen ve bunun Hicaz topraklarında olabildiği, bu ümmetin ortalamasının artık yani coğrafya dinlemediği ve savrulmanın genel olarak yaşandığının bir resmi. Dolayısıyla Yahudi ve Hristiyanlara onların ardında sürüklenerek gerçekleşen yolculuğumuz, Resulullah'ın haber verdiği, eğer bu bir süreçse yarıyı geçmiş gözüküyor. Dolayısıyla kirlenme gün gelir de ta Kabe'yi tekrardan yeniden bulursa herhalde son demlerine gelmiş olur. Belki kıyamete artık iyice yaklaşılmış olur.